Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Hüseyin Çevik, iyi ki Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de kendini zikredenleri yatarken, otururken, ayaküstü olurken kendini andıklarını, yani Allahu Teala'yı andıklarını, onları Kur'an-ı Kerim'de övüyor. Sen de hakikati söyleyen bir insanı, sen de hakikati söyleyen, sana tebliğ eden, kurtuluş yolunu gösteren bir insanı yaslanmış. <laughs> Yaslanmış. Ya, yaslanırsa yaslansın. Ne söylüyor ona baksana, adi oğlu adi. Yavru deccal. Bak geçen gün hadisi söyledin. Aynı size uyuyor. Bir tane mi bu dinde yaptığınız adet değişiklik? İki tane mi? Üç tane mi? Dört tane mi? Beş tane mi? Beş şerefsiz haysiyetsiz. Din şerefsizi. Sen onlar kadar olmadın ama yetişiyorsun. Kahpe. Din kahpesi. Arsız utanmaz. Kimin karşında olduğunu biliyor musun lan sen? He? İddia edenin karşısında mısın sen? He? İddia edenin karşısında olsan, İsmailağa iddia edenin karşısında olsaydı bu kadar kahpe din şerefsizi, din kahpesi, din haysisi laflarını yemezdi. Ne yapardı? Çıkardı. Susacağım dedim değil mi? Daha susacağım. Benimle lanetleşsinler. Daha susacağım dedim yani. Onlar hakkında konuşmayacağım. Ne dedim? Daha ağzıma almayacağım. Ne dedim? Yalnızca lanet edeceksiniz. Beni rezil etmiş olacaksınız. Bu da sahteymiş diyeceksiniz. Ama senin efendin cübbeli perde arkasından Mehdi denilen zata saldırırken olağan kafirlik durumlarına düştü. Hadi, hadi nerede melek? Nerede melek? Öncekiler demişti ya, Allahu Teala kafirlikte itham etmişti ya. Melek arayanları elçilerle beraber. O duruma düştü. Normal durum. Ne dedi? Ondan sonra ne dedi? Madem Mehdi'sin git dünyayı kurtar. Ne oldu? Musa Aleyhisselam'ın kavminin kafirleri gibi kafir oldu. Bu kafirlik sakıtılıyor mu yavrum?
Yavrum derken ha sen yavrum deyince yanlış anlıyorsun. Çocuksun diye onu diyorum. Ben 1444 yaşındayım ya. Şerefsiz din, şerefsiz din kahpesi. Yani ondan vuracaksın değil mi lan? Adi oğlu adi. Şerefsiz, haysiyetsiz. Din şerefsizi, din haysiyetsizi, din kahpesi, yavşakların yavşağı. Yani daha üstün değil ha. Sakın anlama. Yani bu ahirete taalluk eden şeyinden onlardan daha kötü bir mahiyete geçiyor. Niye? Dünyalık nemalanmak için. Yani ben de efendilerime yaranırsam işte YouTube'dan şu kadar kazanırım. TikTok bana bu kadar TikTok'lar. Ahirette de zemaniler adama TikTok'lar. Yani ben kazanana niye kazanıyorsun demiyorum. Şey diyor ya Kerem Önder. Ben diyor reklam girmesine karşıyım. Ulan girsin reklam. Sana mı giriyor reklam? Girsin araya. Öyle böyle seyrediyor zaten millet bu reklamı. Girsin, sen paranı al. İslam'a hizmet et. Ama nereye hizmet ediyorsun bir bak. Bre şerefsiz. Bre haysiyetsiz. Bre din kahpesi. Bre dine haysiyetsizi. Bre din şerefsizi. İşte burada zurnanın zırt dediği nokta. Çıkacaksınız. İlzam edeceksiniz. İlzam edebildiniz mi yavrum? He? Bu adam 1444 yaşında olarak söylüyor. He? İlzam edebildiniz mi? Çay. 1444 yaşında adama sen yavrum diye lan. Başka bir şey bulamadın mı lan? Haysiyetsiz. Her neyse konumuza gelelim. Bak cübbeli bile bunu yapamadı. Perde arkasından bize attığı halde normal olağan kafirlik durumuna düştü. Sen direkt muhatap alıp işte yaslanmış, işte şöyle yapmış, böyle yapmış. Ulan işte Allahu Teala kendini yatarken ananları umuyor, şey yapıyor, övüyor. Yatarken, yanları üstüne yatarken, otururken kendini zikredenleri övüyor ya. Ben de otururken veya yaslanırken sana hakikatleri beyan ettim. Seni kurtaracak hakikatleri. Ama işin güzeli bunların karşılığını ben ebediyen peşin aldığımı biliyorum. Sen benim karşıma çıkarken bu laflarla, bu hezeyanlarla neyi satın aldığını bilmiyorsun. Cehennem köpeği.
İşte bu haldesin. Bak cehennem köpeği diyorum sana. Sen örtücü kafirlerin maşasısın. Yani aşağılık bir piyonusun lan. Piyon, piyon. Piyon. Adamlıktan şey yapıyor bana. Ey yavrum ey. Cübbeli karşısında nesedilemeyecek bir zatın olduğunu gördü, anladı, kavradı, öyle saldırdı. Vehim mertebesinde. Yani bizi mi buldu? İşte buldu işte. Öncekiler gibi denenmedikçe ayetinin karşılığı olarak siz Mehdi ile karşı karşıya oldunuz. El nübüvvet bizzatla karşı karşıya kaldınız yavrum. Evladım, seni ne efendilerin kurtarabilir? Bırak efendileri seni kurtarmayı, kendilerini kurtarabilecekler mi acaba? O hünerlice var ya, o hünerlice. Ayeti değiştiren hünerlice. O Ali Kara var ya, o Ali Kara. Ne yaptı, ne dedi? Videoları var değil mi? Gördün mü? Ne dedi? Biz açıklayıcı Resul'e itaat etmek mecburiyetinde değiliz dedi. Ne dedi? Peygamberlerin mi? Hayır. Elçilerin arasını ayırdı. Peygamber lafzı yok. Yani kimisi kimin üstünden üstünü kıldık ya, bu da alçakmış ya. Bu da bunu bu açıklayıcı Resul'müş. Buna uymak mecburiyetinde değilmişiz biz dedi. Yani İsmail Ağa da aynı kanıda herhalde de. Ahirette bak, ahirette düçar olacağınız durum bu. Bu örtücülük, bu kafirlik. Ha bu dünyada kafir misiniz? Kafirsiniz. Benim yanımda değilseniz kafirsiniz. Yani ben bunu kademe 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 artık bu halde söyleyebilirim. Siz zamanın en azılı kafirlerisiniz. Bu zamanın İsmailağa cemaati bu zamanın en azılı kafiri. Niye? İlmel yakın kafir, aynel yakın kafir, aynel yakın bak. Aynel yakın bir delili, Resulullah'ın bildirdiği bir delili, yani normal bir delilden hala bildirilen bir delilin aynele çıkma durumu var. Onu dahi inkar ediyorlar. Diğer böyle aynele çıkan bir durum diğer ilmel delilleri tasdik eder. Siz o tasdikliği de kabul etmiyorsunuz. Böyle bir kafirler güruhusunuz.
Geldiğiniz noktada ben yarın bir gün ölürsem sizin haliniz nice olur. Şimdi öldüğümüzü farz et benim. Şimdi sizin eğer Kur'an-ı Kadim'de ben yalancı değilsem ki Allah'a binlerce şükürler olsun. Allah'a böyle iftira atmaktansa bana vahyolundu diye ben şu kafamın 40 satırla 40 kere parçalanmasını yeğlerim. Niye? Karşılığında ebediyet var. Ben nübüvvet kemalatının usulü beşaret olarak bir kere, bir kere Allahu Teala'nın vahyine muhatap oldum. İkinci olmadı. İkinci olsaydı onu da söylerdim. O da yerlerin ve göklerin melekutunu kimse çözemez. Bunu neyle açıkladık? Bunun ispat noktası Mektubat-ı Rabbani'de geçen nübüvvet kemalatının usulü beşarete gelince o ancak bir noktayla ifade edilebilir. Noktadan maksadın vahiy olduğunu, vahyin neden noktayla açıklandığını da açıkladık. Bu Allah'ın fazlıdır. Dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir.